Teşekkürler, bol şans. At bakayım kartını. Ama bu olmaz, bu olmaz. Tamam. Güzel bir kartla başladın. Ben biraz savunmada kalacağım. Saldırıyı sen yap. Güzel, sağlam da vurduk. Yeteri kadar yeterli. Lionel HDR. Arjantin mi acaba Lionel Messi'den? Çarpmayı çok kötü yere attı. Çarpmayı çok yanlış yere attı ya. Eşek anasını satayım. Bu iskeletler sen orada yemeyecek mi? Oo, çok kötü çarpma attı. Çok kötü çarpma attı. Teşekkürler canım. Ama adamın çarpması var, bu aklımızda kalsın. Kullanırız. Yine bir cadı atacağım sana. Keşke örneğin. Brother. Max 2 vuruş atar, daha atamaz. Bunlara bir şey atmayacağım ya. 2x kalsın bakalım. Fazla ben ta çıkayım ya. Hep bu çıkıyor. Şöyle yapalım. İlk tacımızı çekelim şöyle. Oo, 3 hadi hızlı. Son zamanda mükemmel. Sağdaki kuleyi korumam lazım birazcık. O yüzden şuradan bir büyücü açacağım. Şöyle bir cadı. Aldım. Makas atalım ve iyi oyundu diyelim. Kardeşim iyi oyundu. Eline koluna sağlık. Bay bay.